Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok umi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlar, müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel kezbanım.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüm.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim
Sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok homie, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara falan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüm bu paketler benim dermanım.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok homie, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Görley bu pakletler bermerim dermanım. Parmara bam bara pam bara pam pam.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım.